Hangi afetin hangi bölgede olabileceğini ortaya koyarak bunun için alınacak önlemleri hazırlamaları için bu haritalamayı yaptık hocam. Mesela hocam daha önceki senelerde burada bir gaz çıkışı olmuştu. Yakı öğrenci 1,5 kilometre yakınında.
2008 yılında.
Hatta o neydi hocam? Büyük Kükürtdere Vadisi'nde termal amaçlı bir sondaj çalışmasında gaz çıkışı olmuştu ve burada çevre ve insanlar çok etkilenmişti hocam. Bu afet yaşanmıştı. Bir daha böyle bir afet olmasın diye bir de deprem fay hatlarını biz buralarda belirttik hocam. Bu deprem fay hatlarında kırılmalar olduğu zaman burası Gölcük volkanik bir alan. Burada 14.000 sene önce bir volkanik patlama olmuştu. Güzel bir fay hattı kırılmasında bir daha olabilir. Bunun için önlemler alınmalı diye biz bu haritalamayı yaptık hocam.
Allah korusun Mustafa, burada bir şey olursa Hangi kent, Işıkkent?
Hocam lavlar gelmese bile onun soğutucu büyük bulutu mutlaka oraları etkiler, hatta şehri bile etkileyebilir hocam.
Şu an buradaki volkanik uyuyor hocam. Yani bir deprem sonucunda aktifleşmediğini de bilemeyiz daha.
Faaliyete geçmesini
Geçen bir programda ben de ben de Gölcük'teki kraterle alakalı. Buradaki oluşumun aslında çok eski olmadığı, yeni olduğu, dolayısıyla da aktif olabilme noktasında öncülerden bir tanesi olduğu.
Şu an uyuyor yani. Şu an sönmüş durumda değil hocam.
Yakın bir zamanda patlama sonucunda bu da